Herkese merhabalar. Evet, Birleşik Devletler'den enflasyon verileri geldi ve bu verilere bağlı olarak beklentiler paralelinde geldi. Peki enflasyon rakamlarının beklentiler paralelinde gelmesi ons altının yukarı gitmesini sağladı mı? Hayır, tam aksine son dört gündür, hatta beş gün diyelim biz buna, videolarımızda e, ayağı biraz gazdan çekmeyle alakalı, en azından <clears throat> alım yönünde kararlıysanız, bu işlemi yapmaya niyetliyseniz maliyet düşürmeyi bekleyin. Fiyatlar bir miktar makul seviyelere gelir. Uçan kaçan bir şey yok. Evet, COMEX piyasalarını söyledik. Evet, Donald Trump'ın neler yapacağını, neler yapmayacağını söyledik. Ons altını iki bin beş yüz yetmiş dört dolar seviyelerinden <clears throat> yukarı götürmeye başardık. Ons altında alarm videomuz iki bin altı yüz kırk dolar seviyelerindeydi. Ben bir ay sabrettim. <clears throat> Oralarda alım bölgesini yatırım tavsiyesi olmadan defaatle videolar çektim. Yukarı yönlü sert atakların kısa süre içerisinde geleceğini söyledim. Bizim kapaklarımız orada. Ayrıca arkadaşlar, <clears throat> dileyen dilediği seviyelerden alır. Öncelikle ben uzun vadeli bir altın yatırımcısı olduğumu düzenli olarak belirtiyorum. Ayrıca hedeflerimi rakamsal olarak da söylüyorum. Fakat dileyen kredi kartıyla internet üstünden alabilir, dileyen istediği fiyatlardan alabilir. Gram altını soruyorlar mesela. Hocam ben ons altın yorumluyorum da aslında gram altın yorumluyorum. Dolar otuz altı lira sabitte. Dolayısıyla anlattığım her şey aslında gram altın üstünde. Altın fiyatlarını yukarı götürüp aşağı getiren de ons fiyat fiyatlamaları. Dolayısıyla strateji, stratejik düşünmeliyiz. <clears throat> Evet, ons altında iddialı hedefler verdik. Bu iddialı hedefleri iki bin altı yüz kırk bölgesinde verdik. Bir ay sabrettik. iki bin dokuz yüz elli dolar rakamını gördük. iki bin dokuz yüz otuz dolarda uyardım. iki bin dokuz yüz yirmi dolarda uyardım. iki bin dokuz yüz ellide uyardım. Yükselişler çok sert ve hızlı. Dolayısıyla bir miktar gevşeme olabilir. Sakin olun. Ayağını gazdan, ayağınızı gazdan çekin. Hatta şöyle de bir örnek verdik kardeşim. Yani <clears throat> ya bu hıyar değil ki tarlada yetişsin. Ben küçük yatırımcıya hitap ediyorum. Niye pahalı alsınlar? Tamam, gene altında dursunlar. Ben zaten altında duruyorum. dört yıldır buradan anlatıyorum. Rakamlar veriyorum. Seviyeler veriyorum.
Uzun vadeli yatırımcı, yatırımcı için almış olduğu fiyatın yukarıda olması onu e, çok fazla da üzmesin. Bu yıl <clears throat> bir ons altında üç bin yüz on bir dolar ve üstündeki rakamları göreceğiz. Ama yaşadığımız enflasyonun verdiği kayıpları, <clears throat> reel kazançların nominale erimemesi için de bir ons altında <clears throat> yani en azından hiçbir şey yapamıyorsanız yüz dolar kadar bir aşağı hareket görüyorum. Yani ben bir haftadır bunu anlatıyorum. Hem uzun vadeli yatırımcı olup hem sabretmek, beklemek, daha uygun fiyatlardan almak, maliyet düşürmek, ya bunları uygulamazsanız tepeden alır, dönür bakarsınız. Döner bakarsınız YouTuber'lara. Bir saat konuşurlar, <clears throat> karşılığında düşerse düşsün. Ben zaten uzun vadeli yatırımcıyım deyip işin içinden çıkar. Ya ama kardeşim küçük, küçük yatırımcıya hitap ediyorsak zenginlerin parasının daha kıymetli olduğunu hesaba katacaksın. Donald Trump, Trump yapması gerekenleri ons altında arşa götürdü. Fed'den geçen haftaki cuma, <clears throat> geçen hafta <coughs> cuma günü Birleşik Devletler'deki tarım dışı istihdam verisinin pozitif seyri. Fakat Fed, Federal Rezerv Başkanı, Fed'in Başkanı Jerome Powell'ın da şu sözü: biz enflasyonda yüzde ikiye kararlı bir şekilde gideceğiz. Şartlar ne olursa olsun bu hedefimizden dönmeyeceğiz. Orada otuz dolarlık aşağı yönlü hareket ardından toparlaması iki bin sekiz yüz doksan birden iki bin dokuz yüz elliye atması COMEX piyasalarını ilgilendirirken short kağıt satışları üstünde ciddi bir faiz var. Bu kağıt yatırımcılarını bir şekilde nakde döndürmek için bu piyasalarda bankaların oyunu var. E şimdi banka ismi vermeyelim artık, yani her anlamda da şey olduk. Ama kardeşim yüksek faiz veriyor, yüzde sekiz veriyorlar. Sen gel dolara dön diyorlar. Birleşik Devletler'deki tahvil faizlerindeki hareketler de bunlarla bağlantılı. Dünya para finans sistemi tek merkezli bir sistem. Bu sistem içerisinde tüm dünya merkez bankaları da ortak ve paralel hareket eder. Dolayısıyla dolar şu anda olduğu yerde dururken bir ons altını iki bin dokuz yüz elli dolar karşılığı içeride üç bin dört yüz elli bandından yukarılardan almak yerine, yani bunun üç bin iki yüzleri var, üç bin iki yüz ellileri var değil mi? Yani baktığımızda yüz kırk yüz elli T L gibi <clears throat> fiyatlarda bir miktar gevşeme var. Bırakın biraz daha geri gelsin, panik yapmayın. <clears throat> Bugünkü enflasyon verisinden önce zaten geçen hafta piyasa kapanışında Jerome Powell'ın konuşmaları bugünden işaretçisiydi. Ee, aşağının da kıymetli olduğunu, uzun vadeli altın yatırımcısının da sabırlı olması gerektiğini söylüyoruz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde tavanda en yüksek fiyatı veren bir arkadaşımız olarak alım fırsatlarının aramıza katılmak isteyen altın yatırımcılarının, uzun vadeli olmaya karar veren arkadaşlarımızın da bize bir miktar kulak asması gerekir. Ondan sonra alttan yazarlar, seni dinleseydik vesaire.
Maliyetle alakalıdır bu iş. Senin maliyetin ne? Senin maliyetin bir onsta iki, üç, yani üç bin dolara yakın seviyeler, iki bin dokuz yüz elli dolar üstündeki, yani sen kalkıp bunu gramını üç bin beş yüz lira almışsan bir şey diyemem. Burada maliyet düşürmeyi düşünüyorsan üç bin iki yüz lira radarına koyacaksın. Zaten gelişmeler de o yöndeydi. <clears throat> İşte tepeden almayın, bir miktar alım fırsatı gelecektir vesaire, başlıklar orada. Bilgiyi alan alır, almak istemeyen almaz. Peki bundan sonra ne olur? <clears throat> Bakın arkadaşlar. Bir tam altın bir asgari ücret maaşını geçti. Yani bu da demek oluyor ki aslında altının ne kadar kıymetli olduğunu, uluslararası jeopolitik gelişmelerin vesairenin dışında bankacılık, para finans sistemindeki çatırdamaları. Uzun vadede hiçbir sıkıntı yok. Biz satmıyoruz. Maliyeti yüksek olanlara bir miktar daha alım fırsatı vereceğini söyledik. Şu anda da bir ons altında aşağı yukarı yüz dolarlık aşağı yönlü hareket geldi. Cuma gününden bunun işaret fişeği atıldı. Üstüne beş tane video çektik. Anlayan arkadaşlara da ayrıyetten teşekkür ederim. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız da var. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yarınki gelecek veri de enflasyonla alakalı düşündürücü. Cuma günü kuvvetli bir sinyaldi. Çok iyi gelen verinin üstüne Fed'in yapmış olduğu bu açıklama kısa vadede ons altını bir miktar aşağı çekecekti. Muktedir olduk. Bugün de bu gerçekleşti. Daha da muktedir olduk. Şimdi yarın gelecek <clears throat> enflasyon rakamları harici iş gücü piyasaları ile alakalı, üretim enflasyonu vesaire. Burada da paralel hareketler olabilir. <clears throat> Bu fırsatlar bir miktar daha artabilir. Maliyeti düşük olanlar stres yapmasın. Bu kanalın takipçileri zaten maliyet düşürerek yukarı gitmeyi öğrendi. Sabrın sonu selamet. Ama tarlada, tarlada hıyar değil. Kimse kusura bakmasın yani. Bu ekince hemen çıkmıyor. Boru değil yani, şaka maka. <laughs> Dünyanın en yüksek e, dolar bazında baktığında maaş, alım gücü de Afrika. Ama dolar karşılığı da bu. E böyle bir dans var. Bu devam ediyor. Bu da sonsuza kadar sürmeyecek. Yani üç dört ay. Yani hele bir şu yaz gelsin. Hele bir turistlerin geleceği gelsin, bir doları görelim. Orada elli altmış bant aralığı. Dün de söyledim. Ben düzenli olarak dolarda minimumda elli T L'nin üstünde bir rakama doların oturacağına inanıyorum. Dolayısıyla anlık konuşma afakidir. Uzun vadede bir gram altın ons karşılığı üç bin yüz on bir dolar ve üstündeki rakamları bu yıl görecektir. Sadece çok hızlı gitti. Bir miktar ayağınızı gazdan çekin. Bir miktar daha o maliyet düşürmek için fiyatlar aşağı gelecektir. Risk aldık mı? Aldık. Önemli değil.
İnandığımız değerleri savunuyoruz. Altıncıyız yani, burada hiçbir sıkıntı yok. Asla da satmam. Daha da düşerse gene beklerim. Şu maliyeti, maliyetimi yükseltiyorum ya. iki bin altı yüz kırk, iki bin yedi yüz ellilere çıkarttım ben maliyetimi. iki bin dokuz yüz elliden e, iki bin dokuz yüzün altına sar-, sarktı. seksen dolarlık bir aşağı yönlü hareket. E, yarın da Amerika Birleşik Devletleri'nde iş gücü piyasasında gelecek enflasyon verilerinden de <clears throat> hani bu da bir tahmin diyelim. E, çok farklı aykırı bir şey gelmeyecektir. Böyle stabil duracaktır. Yani ons altını bir miktar daha aşağı baskılayabilir. Yukarı yönlü hareketler farklı sebeplerden gelecektir. Evet, fiziki olarak bu altınlar devletler tarafından toplanmıştır. Lakin kağıt altın satışlarının artışı ve bu satışların fiziki altına dönmekten ziyade verilen yüzde sekizlik faizler. Ons gümüşteki hareket, ons gümüş rasyosu dün de değindik. Son beş gündür de değiniyoruz. Dolayısıyla bir miktar da e, gevşeme devam edebilir. Yükselirse ne ala, daha da mutlu oluruz. Çok seviniriz. Aşırı sevinç yapmayız ama seviniriz. Ons altında yıl sonu hedefimiz olan üç bin yüz on bir yıl içerisinde minimumda beklediğimiz seviyeleri çok daha erken gelir. O zaman baremimizi yükseltir. üç bin beş yüz dolarları e, konuşuruz. Ama gerçekçi olmak zorundayız. Altın tarlada yetişen bir ürün değil. Çıkartılması ve maliyeti çok yüksek. Dolayısıyla küçük yatırımcının e, ortalama maliyetini <clears throat> düşüşe oynayarak, e, daha aşağıları çekerek daha yukarıda fiyatlarda daha çok para kazanması hedefi. Dolayısıyla e, maksadımız, anlatmaya çalıştığımız sadece gerçekler. E, gördüğümüz gerçekler buydu. Dolayısıyla <laughs> biraz daha salabilir yani ons altın. Peki nerelerden kademeli girilir? Yani <clears throat> alarm videolarımızı takip edin. Alarm niteliğindeki videolarımızı takip edin. Harici iki bin sekiz yüz elli dolar aşağısında satışlar bir miktar daha hızlanabilir. iki bin sekiz yüz dolar bölgelerine kadar da bir yumuşama gelebilir aşağı yönlü. Dolar sabit. E, bir gram altını da fiziki piyasalarda üç bin dört yüz elli üç bin beş yüz T L rakamlarından almayıp üç bin iki yüz üç bin iki yüz elli bölgelerinden de alma imkanınız var. Gram başı iki yüz elli lira ons tarafındaki destek. Amerikan dolarının donuk olması, ardından zaten biz yazın elli lira rakamlarını konuşacağımız için kar marjımızdaki yükselişler. Olayın özeti bu. Çok da öyle uzun videolar çekmeme gerek yok. Ee, sanırım bir haftadır e, çekmiş olduğum videolarda e, amacım, maksatım hasıl olmuştur.
Tekraren söylüyorum. Ben uzun vadeli bir altın yatırımcısıyım. Düşüşlerde sevinirim, yükselişlerde satmam. Sadece fazla heyecan yapmam. Belli rakamların üstündeki hareketler ve global piyasalardaki gelişmeler, Twitter'ı takip et, dünyadaki bütün ajanslara abone ol, fark etmiyor. Sen globalde zenginleri takip et, onların parası daha kıymetli. Ee, doğru sonuca çok basit bir şekilde ulaşabilirsin diyorum. Arkadaşlar, benim kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ee, kapanırken, kapatırken de şu yorumu yapalım. Bilgiyi alan alır, almayan kendi bilir diyelim. Görüşmek üzere.